Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün Efe Kalkan videosunda devam edelim.
Kıvanç Kalkan videosunda birbirimizi bantlayacağız.
Şimdi arkadaşlar Efe, evet.
Banttan en son çıkan kazanır videosu.
Şimdi Efe'yi bantlayacağım arkadaşlar.
Sayacağız.
Şöyle bekle. Kalk.
Hadi bantla.
Kalk.
Böyle duruyorum şimdi.
Şimdi arkadaşlar şöyle bantlıyorum. Şöyle bantlıyoruz. Bantlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi.
50 aboneye geldik ya. 50 aboneye özel çekiyorum. Kolay buradan kurtulmak ya.
Burada. Benim kollarım koptu.
Oğlum.
Ne?
Abarttın.
Oğlum bacaklarını yapıyor. Tamam. Şimdi bitti.
Şimdi bitti mi?
Bitti. Ay şurayı yapmayı unuttuk. Tamam. Hadi buradan çık.
Tamam.
Hadi çık buradan.
Hadi sayı say sen.
Hayır, saymak yok. Çıkmak.
Tamam.
Hadi. Hadi. Ben işte kollarım koptu.
Şurada.
Tek tek kopar, tek tek. Tek tek kopar, tek tek. Benim kollarım böyle oldu bak.
Ay.
Sen benim kollarımı <laughs> böyle yapar. Arkadaşlar Efe çıkıyor.
Çıkmayı başardım, başarılı.
Ama bacaklar var daha.
Aynen. <laughs> Oğlum hala kurtulamadım lan.
Efe benim kollarımı ne yaptın oğlum sen?
Baya bantlamıştım ben seni.
Sen beni çok bantladın. Baksana kollarım şey oldu.
Arkadaşlar
Beyazladı kolum.
bu video konusu nereden açıldı diye sorarsanız <laughs> Eyüp benim tasolarımı falan kırıyordu, ediyordu. Ben de onu bantlayayım dedim. Yapamaz falan, kurtulamaz falan dedim. Kurtuldu ama yine kırmaya başladı. <laughs>
Arkadaşlar ve Efe artık <laughs> son bir tane var.
Parmaklarım.
Ne oldu? Ve kurtuldu Efe. Kurtuldu.
Geliyoruz.
Arkadaşlar şimdi bende sıra, Efe beni bağlıyor. Ve izleyin görün.
Bayağı azaldı ama.
Arkadaşlar.
Gel bak. Ellerini bantlayalım. Bu yüzden zorlanacaksın. Bant bitecek. Okulda ne kullanacağım ben? <laughs>
Çok yapma da bant bitmesin o kadar. Efe sen tek kollarımı yapıyorsun neredeyse. Kollarım geç artık. Oha sanki bacaklar da bağlandı. Bacaklar da bağlandı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an kıllarım çok kötü. Aa, kıllarım yapıştı.
Tamam. Bant bu kadar.
Arkadaşlar şimdi <laughs> çıkmaya çalışıyor.
Bant bu kadar kaldı.
Oha.
<laughs> Çok az kaldı.
Oh. Ve arkadaşlar şu zaten çok kolay. Arkadaşlar şöyle.
Ya boşuna mı yaptım ben bunları ya?
Arkadaşlar şöyle çok kolay zaten. Ve teşekkür ederim. Bana çok kolay yaptın.
Ve videonun kazananı Eyüp oldu.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kolay.
Evet.
Gitti. Ve şununla da Efe'yi bir bantlayıp bitiyor artık.
Ağzımı bantlı onun.
Ona da Efe'nin bantlıyorum kollarını. Kolunu getir.
Hayır böyle. Şimdi yarım saat kalacak bu.
Ve şöyle.
Tamam, bu kadar yapsan yeter zaten. Yarım saat duracak böyle.
Tamamdır. Tamamdır. Ve bunlar çöpe gidiyor arkadaşlar.
Tamam.
Efe.
Yarım saat böyle kalacak oğlum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs>
Sizin için hani abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone atmayı unutmayın arkadaşlar.
Elimi çözmek isterim. Bak çözerim bunu ama yani şu an videodan önce konuşmuştuk. Yarım saat kalacak diye. Kendinize çok iyi bakın.
Ve çok kolaydı.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bakalım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, yarım saat geçti.
Şimdi çıkartıyoruz arkadaşlar.
Şimdi çıkartıyoruz. Tamamdır. Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize bakın.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Bakalım.